Sinem'in yeni evine geldim. Aa, garaj kapısını açık bırakmışlar. Harika. Şimdi içeriye girelim bakalım Elif'i bulacağız. Acaba Elif Sinem nerede? Ah, bücürün malzemeleri burada. Acaba buradan mı yukarıya çıksam yoksa asansör ya da neyse ya, asansöre ben mi? Asansöre binmeyeceğim. Ben korkarım asansörden. Şuradan yavaş yavaş çıkalım. Elif Sinem'i bulmam lazım. Tırnaklarımı görsün. Yeni boyalarım kıpkırmızı, çok güzel oldu. Evet, Elif Sinem nerede acaba? Bakalım. <gasps> Buranın ışığı açık. Annesi babası burada galiba. Çok dikkat etmem lazım. Onlara görünmeden gitmem lazım. Elif Sinem'e yeni bir sihir yöntemi uygulayacağım. Onun için geldim. Oh, hadi bakalım. Şuradan bakalım. Nerede? Ha, orada babası var. Galiba annesi de mutfakta. Hemen görünmeden geçmem lazım. Ha, abisi de orada. Neyse şuradan dikkatlice geçelim. Hemen hızlıca yukarıya çıkalım. Nerede bu kız ya? Elif Sinem burada yok galiba. Bakayım, Elif Sinem burada yok. Hadi yukarı çıkalım bakalım. Elif Sinem, yeni sihir buldum. Seni bulmam lazım. Nerede bu kız? Ay çık çık yoruldum, bu ne ya? İşte burası galiba Elif Sinem'in odası. Bakalım Elif Sinem orada mı? Bakalım orada mı? Ay burada bir balkon mu o ne bilemedim, neyse. Bakayım burada mı? Elif Sinem, ben geldim. Aa, Elif Sinem burada yok. Nerede bu kız? Şurada bir oda daha var. Acaba burada mı? Ay burası galiba abisinin odası. Burada da yok. İşte burada bir oda daha var. Buranın da ışığı açık. Eğer burada da değilse bir üst kata daha çıkamam. Yoruldum ya. Nerede bu Elif Sinem? Elif, neredesin? Aa, burası ne böyle ya? Benim gördüğüm doğru mu? Ben yanlış görmüyorum değil mi? İşte Elif Sinem orada köpük partisi yapıyor. Bayılırım köpüğe. Elif Sinem. Sanki kocaman bir cadı kazanı. Ben geldim Elif, nasılsın? Seni çok özledim.
Ben de seni.
Gerçekten mi ya?
Kazanın.
Aa, o da ne? Bir şey çalıştı. Bir şey çalıştı, köpükler çıkıyor. Ne yaptın sen Elif Sinem? Sihirli kazan mı yoksa bu dev kazan?
Evet. İçine insan giriyor ve köpük oluyor.
Burada çok güzel sihirler yapabilirim Elif Sinem. Bu kazan benim olabilir mi? Bu odada yaşarım ben.
Hayır.
Ya Elif Sinem, baksana şu köpüklere, ben bayıldım. Dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin.
Ay Elif, tırnaklarım nasıl olmuş kırmızı kırmızı.
Ben bakacağım.
Bak bakalım nasıl olmuş kırmızı kırmızı. Ay çok güzel köpük. Aynı bulut gibi. Gel bakalım.
Şey yapacağım.
Aa, tırnağımı kopardı şaşkın. Tak kız tırnağımı. Ay sen de benim bu tırnaklarımı alıp veremediğin ne var anlamıyorum ki ben.
Ver bakalım köpük, aynı bulut gibi, gel bakalım Elif. Ben de yeni sihirler bulmuştum, sana uygulayacaktım ama galiba gerek kalmayacak.
Gel anne.
Ay ne güzel bu ya, şuna bak. Bir daha alabilir miyim? Bir daha alacağım. Doink doink.
Yıka bakalım.
Oho çok güzel.
Yıkayalım.
Parmağım koptu. Parmağım koptu Elif Sinem, tırnağım düştü ya. Ben bunları yeni yaptırmıştım.
Nerede?
Nereye içine düştü? Lütfen bul tırnağımı.
Bunun içine mi?
Evet içine düştü.
Nasıl?
Bilmiyorum, gitti işte. Ay ben bunu yeni yaptırmıştım. Protez tırnaklarıma baksana, kırmızı kırmızı. Bul tırnağımı lütfen, bul.
Gel bir elini yıkayalım.
Ay o tırnağım ya, tırnağım nerede benim tırnağım?
Gel.
Ver bakalım. Baksana dört tane var, bir tanesi yok, bulman lazım.
Bunun içine düşmedi.
Bu dev kazanın içine düştü.
Nasıl?
Evet bu dev kazan köpüğün içinde ne yapacağım ben tırnaksız ya? Eyvah eyvah, kaldım böyle, iyi mi?
Yok.
Bul lütfen bana, bul. Sana sihir yapmaya geldim. Bir tırnağım eksik, sana sihir yapamam.
Yok. Ayağıma bir şey değdi ama bulamıyorum.
Ayağına mı değdi?
Evet, iki bir şeyler.
Ya acıtmaz acıtmaz, uğraş işte, bul, batmaz ayağına.
Bir şeyler
Bulman lazım. Ay tırnaklarım, sihir yapamıyorum. Bu tırnaklarım olmazsa sihir yapamam.
değmiyor.
Şuna baksana, dört tane kaldı.
Yere mi düştü?
Bilmiyorum yere mi düştü acaba?
Şunun arkası.
Ya yok, içine düştü, içine düştü. Orada da yok, bak görüyor musun? Elif, Elif sihir yapmam için tırnağım bana lazım.
Aa, bu bir şey. Bir şey değdi.
Buldun mu?
Hem de tırnak gibi.
Buldun mu? Oh harikasın Elif, harikasın, seni çok seviyorum.
Hadi böyle bir oyun oynayalım. Hepsini atalım, ben bulayım. Öyle oyun oynayalım.
Ya lütfen tırnaklarımsız yapamam. Hadi bulamazsan ne yapacağım ben?
Bulurum valla.
Tamam tırnağım bir tane tak. Bir tane tak, sihir çalışıyor mu ona bakacağım.
Tamam.
Ah gitti tırnaklarım. Elif Sinem sen bana ne yaptın? Hile yaptın sen bana.
Tamam, atıyorum.
Kışkırtma yaptın. Gitti tırnaklarım ya. Ne yapacağım ben şimdi? O köpüğün içinde bir tanesini bile zor buldun.
Bir.
Getir tak o zaman. Bulduklarını takman lazım.
Dur. Tamam gel.
Hadi ver. Elif Sinem ver bakalım tırnağımı. Hemen bunu taksın. Işınlanıp buradan gideceğim. Yoksa bu kız beni mahvedecek.
Nerede?
Hadi ver tırnağımı ver.
Bulamıyorum.
Ay tek tırnağımla ne yapacağım ben, hiçbir yere gidemem. Bu dev kazan bütün tırnaklarımı aldı.
Bir sürü şeyler değiyor. Ah, iki tane.
Ay iki tane mi buldun? Harikasın Elif, seni çok seviyorum. Hadi tak bakalım tırnaklarımı.
Birini attım.
Nasıl attın ya? Ya sen benimle oyun mu oynuyorsun ya? Ver şu tırnağımı.
Gel ters ters.
Hadi diğer tırnaklarımı da bul lütfen Elif. Lütfen, bu kadar köpüğün içinde nasıl bulacaksın ya? Hadi bul tırnağımı ya.
Buldum.
Hadi ver.
İki tane.
İki tane mi? Harika, tak ikisini de. Tak lütfen tak. Son bir tane kaldı. Aa bücür geldi Elif Sinem, gidiyor bücür. Hadi ben de bücür alıp giderim. Hadi bakayım.
Ne dedin?
Yok yok demedim demedim, tamam demedim.
Tırnaklarını bak geri atarım.
Tamam tamam atma atma, tamam bücür senin olsun. Hadi bir tane tırnağım kaldı. Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Ay baş tırnağım hadi.
Alamıyorum.
Ya lütfen bul Elif Sinem.
Buldum ama alamıyorum.
Ay geldiğime pişman etti bu kız beni ya. O dev cadı kazanın içi köpük dolu.
Al. Bana gözlük verirsen su gözlüğü öyle bulabilirim.
Ya ben su gözlüğünü nereden bulacağım ya? Sihirim çalışmaz ki, sihirle getireyim sana su gözlüğünü.
Gel bak. İki üç kez bak değiyor. Gel buraya.
Hadi bul artık lütfen, gideceğim.
Verir misin ya tırnağımı? Köpüğün içinde oyun oynuyor ya. Vermiyor tırnağımı ya.
Gelmiyor ki.
Hadi ver. Ver artık.
Buldum, buldum.
Buldun mu? Harikasın Elif. Ver hadi ver. Oo süpersin Elif ya. Ay sonunda kurtuldum. Beni geldiğime pişman etti. Elif verir misin? Ver şunu. Ver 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 ver. Ver. Ay çok sonunda tırnaklarıma kavuştum.
Bakalım.
Yamuk yumuk bir şekil bir şey oldu. Tırnaklarım mahvoldu.
Babaanne suyun içinde ve köpüğün içinde çalışıyor mu bakalım mı?
Bakalım çalışıyor mu? Şimdi ben buradan ışınlanacağım. Hokus pokus. Hemen evime gitmem lazım. Hemen şatoma gitmem lazım. Hoppa. Ne oluyor ya? Çalışmıyor. Islandı, çalışmıyor tırnaklarım.
Gel bir de ben deneyeyim.
Yok ben böyle gideceğim. Sen burada köpükte oynamaya devam et. Benim hemen kaçmam lazım.
Ver ben gerçekten anne.
Sen kal burada. Eyvah kaçayım ki ben buradan, yoksa tırnaklarımı bu şaşkın yine alacak. Nereden gideceğim? Buradan gidersem annesi ve babası beni görür bu sefer. Buradan gideceğim galiba. Ay, tırnaklarım mahvoldu. Kurtulmam lazım Elif Sinem'den. Ay çok korkuyorum ben bundan. Ay ne yapsam acaba? Eksi bir galiba. Hı, tamam. Elif Sinem gelmiyor değil mi arkamdan? Gelmiyor gelmiyor. Tırnaklarımın hepsi gitseydi bütün cadılık özelliklerim gidecekti. Bu ne ya? Aa, bu ne? Ay korktum ya. Kendi tırnaklarımmış. Neyse hadi hemen buradan gidelim. Hadi in artık in. Ay bu da sihirli asansör gibi ışınlıyor resmen. Ne kadar güzelmiş. Burası. Hii, eyvah burası giriş katı, yanlış yere geldim galiba. Kapan susam kapan. Kapan sana ya. Ay çok şükür kapandı. Hadi bakalım buradan kaçacağız. Hadi artık, hadi artık. Geldiğim yerden hemen kaçmam lazım. Elif Sinem beni yakalamadan gitmem lazım. Açıl susam açıl. Hoppa açıldı. Hadi gidiyoruz. Bücür de yok burada, bücürü kaçırırdım. Ha, kapı açıkmış. Hadi gidelim. Hop. Bu tarafa gideceğim ya. Bu tarafa mı gitsem? Yoksa hmm, bu tarafa mı? Ay buralar çok karanlık. Ben korktum. Benim şatomdan daha korkunç burası. Neyse hadi sihirle yok olalım o zaman. Hop.